Masal Günlüğü, Örümceğin Sırrı. Günlerden bir gün gökyüzü gece mavisini yeni giydiğinde annemin sesiyle bir masal uyanmış. Uykulara dost, kalplere umut olmuş bu masal. Güneş sabahın tazeliğiyle Fethi Paşa Korusu'na gülümsüyordu. Kuş sesleri dalların arasında süzülüyor, hafif bir rüzgar yaprakları hışırdatıyordu. Asel, Âlim ve Kayra piknik sepetlerini taşıyarak Fethi Paşa Korusu'na doğru neşeyle yürüyordu. Kuşlar cıvıldıyor, hafif rüzgar saçlarını okşuyordu. Bir çınar ağacının gölgesine örtülerini serdiler. Anneleri meyveleri hazırlarken çocuklar çevreyi keşfetmeye çıktılar. Az uzaklaşmışlardı ki, "Bakın!" diye bağırdı Kayra, iri bir taşın yanındaki çalılığı işaret ederek, "Kocaman bir örümcek." Üçü de dikkatle çömeldi. Kahverengi bacaklı, parıltılı bir örümcek dalların arasında zar gibi incecik iplikler örüyordu. Sessizce, sabırla, sanki ince bir dantel işler gibi. "Ne yapıyor böyle?" diye sordu Âlim hayranlıkla. Aslında galiba salıncak yapıyor kendine, dedi Kayra, gözlerini kısıp ipliğin esneyişine bakarak. Ya da bir tuzak kuruyor olabilir, dedi Âlim ürpererek. Asel ipliklerin birleştiği noktaya baktı. Bence bir ev yapıyor kendine. Hani bizim evimiz duvarlardan yapılıyor ya, onunki iplikten. Kayra biraz geriye çekildi. Nasıl yapıyor ki bunu? Dedi gözlerini büyüterek. Belki de görünmeyen iplikler taşıyor cebinde, diye fısıldadı Âlim heyecanla. Asel elini çenesine dayadı. Düşünür gibi yaptı. Ya da belki sabah uyanınca salyangoz gibi ıslak ıslak iz bırakıyor ama onun izi ip gibi oluyor. Annesi gülümseyerek yaklaştı. Merak ettiniz değil mi? Nasıl örüyor ağını? Dedi yumuşak bir sesle. Üçü birden başlarını salladı. Örümceğin karnının altında çok özel bir yeri var. Adına iplik bezi deniyor, dedi Asel ve Alim'in annesi. Oradan çıkan sıvı havayla buluşunca incecik güçlü ipliklere dönüşüyor.
Alim'in gözleri parladı. Yani karnında ip makinesi mi var onun? Evet, minik bir makine gibi düşünebiliriz dedi anneleri. İpler karışmıyor mu? Diye sordu Alim, gözünü kırpmadan örümceğe bakarken. Hayır, dedi Asel neşeyle. Çünkü o çok dikkatli örüyor, dönüyor dönüyor, döne döne tam ortayı buluyor. Annesi başını salladı. Ağını bir pusula gibi örer. Önce merkezini kurar, sonra dışa doğru genişletir. Bazı ipleri yapışkan yapar, bazılarını kuru bırakır. Böylece kendisi tuzağa yakalanmadan yürüyebilir. Çocuklar anlamamış gibi gözükünce örümcek önce tam ortaya minicik bir yuva kurar, dedi gülümseyerek. Sonra oradan dışarıya doğru iplerini gerer. Tıpkı bir çark gibi. Bazı iplerini yapış yapış yapar ki avlanabilsin, yemeğini yakalayabilsin. Ama bazı ipler kurudur. O iplerden yürüyerek tuzağa yakalanmadan dolaşır. Yani örümcek bu ağla yemek mi yakalıyor? Dedi Alim gözlerini açarak. Evet tatlım, dedi annesi. Ağları o kadar incedir ki rüzgarla uçar gibi görünür ama çok da sağlamdır. Küçük sinekler ve böcekler bu ağa konunca yapışır kalırlar. İşte o zaman örümcek yemeğini bulmuş olur. Bu biraz tuzak gibi ama, dedi Kayra şüpheyle. Doğada her canlının bir yolu var tatlım. Bu onun yaşam biçimi ama aynı zamanda çok zarif. Örümcek ağı doğanın en ince mühendislik işlerinden biridir. İncecik ama çok güçlüdür. Üstelik örümcek bunu sadece kendi vücuduyla yapar. Vay be, dedi Asel. Hiç iğnesi yok ama kocaman bir dantel gibi dokuyor. O zaman örümcek hem evini yapıyor hem de yemeğini yakalıyor. Hem de biz hayran hayran izliyoruz, dedi Alim. İşte doğanın mucizesi, dedi Kayra'nın annesi başlarını okşayarak. Her şey yerli yerinde ve çok özel, tıpkı sizin gibi. Kayra ağaca doğru eğildi. Ben onun gibi ağ öremem ama ipten salıncak yapabilirim. Alim de gülerek ekledi. Ve ben de atık kutulardan onun gibi ev yapabilirim. Rüzgar hafifledi. Örümcek ipinde salınır gibi oldu. Anne, dedi Asel. Örümcek ağını ne zaman örüyor? Aa, çoğu gece yapar, dedi annesi. Sakinlikte daha iyi çalışır. Bazen ağını sabah söker, akşam yeniden örer. Hep yeniler, hep çalışır.
Güneş dalların arasından süzülüyor, çocuklar sessizce örümceğin sanatını izliyordu. O an hepsi doğanın gizli ustalarının dünyasında küçük bir pencere açtıklarını hissettiler ve o pencerenin adıydı merak.
Ben büyüyünce doğayı inceleyen biri olacağım,
dedi Asel. Ben örümcek gibi bir ağ icat edeceğim
ama uçarak kurulan,
dedi Âlim.
Ben de sadece bakacağım,
dedi Kayra gülerek.
Ama çok dikkatli bakacağım.
Ve üçü birlikte kahkahalar atarak pikniğe döndüler. Örümceğin sırrı hala gözlerinde, kalplerindeydi. Göklerde süzülen bir masal da burada bitti. Ama hayallerin kanatları hep açık kaldı.